Günaydın değerli takipçilerim. Bugün sizlerle sabah rutininizi değiştirecek muhteşem bir içecekten bahsedeceğim. Limonlu su. Sabahları aç karnına içeceğiniz bir bardak ılık limonlu su, metabolizmanızı hızlandırarak güne enerjik başlamanızı sağlıyor. C vitamini deposu olan limon, bağışıklık sisteminizi güçlendirirken, vücudunuzdaki toksinlerin atılmasına da yardımcı oluyor. Kilo vermek isteyenler için harika bir haber. Limonlu su yağ yakımını kolaylaştırıyor ve sindirim sisteminizi düzenliyor. Ancak her güzel şeyin bir dengesi olduğu gibi, limonlu suyun da dikkat edilmesi gereken noktaları var. Mide rahatsızlığınız varsa, limonlu suyu tok karnına tüketmenizi öneririm. Aşırıya kaçmamak ve dişlerinizi korumak için pipet kullanabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi, yeni bir beslenme alışkanlığına başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Bu faydalı bilgileri arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla sağlıklı yaşam önerisi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.